Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Ben 1967 doğumlu olup şu anda 54 yaşındayım. Ben o zaman ilkokulu Kalealtı Okulu'nda bitirdim. İlkokuldan çıktıktan sonra dedim ben baba okumayacağım. Çünkü niye okumayacağım? Benim dönemimde çok kar yağardı. Ben bedensel engeli olduğum için benim kışın okula gelip gitmek çok zor oluyordu. Yürüyemiyordum. Şimdi okuldan çıktıktan sonra 78-79 döneminde çıktım okuldan. Çıktım bir sene ne yapacağız? Baba okumayacağım. Tamam oğlum dedi babam. Çünkü yürüyemiyorum engelli olduğum için. 2 yaşımda geçirdiğim çocuk felcinden dolayı ayaklarım bedensel engelli kaldığı için. Bir tanesi hiç çalışmıyor ayağımın, bir tanesi çalışıyor. Onda da hafiften var ama yine en azından şükür Allah'a yürüyorum. Şimdi o arada ne yaptım ben? Bu ana cadde, tarihi Cinci Hamam'ın önünde eskiden boyacık yapardık çocuklar. Ben de burada boyacık yaptım. Yani 80'e kadar öyle bir yıl. Oradaki esnaflar tabii beni çok sevdiler. Biz de tabii saygıda sevgide kusur etmedik. Yani işimizi yaptık. O dönemde dediler ki benim de ayakkabı boyası aldığım bir usta vardı rahmetli Nami Gültekin. Ayakkabı boyası satıyordu. Malzeme satıyordu. Boya, fırçacıyla. Hem ayakkabı imalatçıydı hem böyle malzeme satardı. Yani toplancık yapardı. Bugün böyle parayı verdim. Dedi otur bakalım şuraya. Oturdum herhalde bir korktum böyle bir hata mı yaptık diye. Dedi bak amcasına sen iyi bir çocuksun. Sen bu işi yapma dedi bana. Ne yapacağım ben? Sen git bir ustanın yanına çalış dedi. Dedim ben yana al dedim ona. Benim yanımda olmaz. Benim işim ağır dedi. Sen yapamazsın. Doğru. Çünkü hakikaten ağır. Yanında şöyle düşünüyorum şu anda 1980'lere gittim. Çırak, kalfa dükkanda 6-7 kişi vardı. O kadar yoğundu yani. Ahmet Özkan dedi dükkan açtı. Onun yanına başlayabilirsin bak dedi. O dedi iyi bir arkadaş dedi. O da Ahmet Özkan da benim mahalle komşum ustam. Akşam eve geldim. Baba bu durum böyle böyle dedim. Bir sağ olsun ustam da babam gibi konuşmuş. Ustam da zaman gelsin demiş. Tabi ustamın yanına girdim ben. Ustamın yanında ustam da sağ olsun aldı beni yanına. Hem ustalık yaptı hem çırak yaptı bana. Yani sağ olsun beni hayatı topluma kazandırdı. Bana bunu öğret ustam dedim. O bana şöyle baktı. Dedi ki bunu kimse öğrenmeye öğren bunu dedi. Bu iyi bir sanat. Ama şunu unutma dedi bana ustam. Ne yaparsan yap, işin en güzelini yap. Kötü malzeme kullanma. Hakikaten kullanmadık ve kullanmıyoruz da. En iyisi kullanıyoruz. Ama dediğimiz gibi emek çok zor. İşçiliği ağır bir sanat. Ama ben işimi seviyorum. 10 metrekare bir dükkanımızda gücümüzün yettiği kadar sanatımıza devam edeceğiz. Artık yapamayacağız diye de devam edeceğiz. Ama ben gücüm yettiği kadar devam edeceğim.